Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yaylar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, şöyle genel olarak bir kahve falı bakalım her zamanki gibi. Daha sonra da aşk ve iş hayatınızı ayrı ayrı tarot kartlarımla yorumlayacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle öncelikle fincanımızın dışını yorumlayalım mı? Çok uğraşıyorsunuz, çok çabalıyorsunuz bir şeyler için. Arkadaşlar böyle uğraştığınız, çabaladığınız konularda bakın bir müddet sonra bir anahtar var. Yani sanki böyle kapanan kısmetler açılıyor gibi. Bu neyle ilgili kısmetiniz kapandıysa onunla ilgili şöyle tam orta yerde bir anahtar çıkmış. Bir anda işleriniz açılacak, bir anda kısmetleriniz açılacak diyelim. Evet, şöyle yay burçları için fincanımı açıyorum. Şimdi sevgili yaylar, şöyle bakalım arkadaşlar. Bir şeyleri zamana bırakmışsınız, birini unutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ya da yaşanan sıkıntılı bir olayı unutmaya çalışıyorsunuz. Yani şöyle bir durum, aslında bir şeyler olmayacak gibi geliyor size ama olacak, unutacaksınız. Sıkıntılı bir şey yaşadıysanız geride kalacak, merak etmeyin. Hayatınızda tekrar eden, sürekli tekrar eden problemler, özellikle maddi konularla ilgili sürekli tekrar eden sorunlar var. Bunlar da artık bitecek sevgili yay burçları. Özellikle işle alakalı yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz veya yeni bir fırsat yakalayabilirsiniz. Eğer yeni bir fırsat yakalarsanız bunu değerlendireceksiniz. Çok fazla da beklemeyeceksiniz. Bir değişim, değişiklik yapabilir. Bazılarınız hatta şöyle söyleyeyim, işle ilgili değişim yaparken acabalarınız dahi olsa bir anda böyle bir karar verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada özellikle birisinden böyle kendinizi korumaya çalıştığınızı gösteriyor bana. Bakın burada sanki bir duvar örmüşsünüz ve kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız bir ilişkiden mi diyeyim, geçmişte yaşadığınız bir arkadaşlıktan mı veya şu anda size sıkıntı veren bir insandan da korunmaya çalışıyor olabilirsiniz. Korunacaksınız arkadaşlar. Yani kendinizi özellikle ne gerekiyorsa böyle kendiniz için yapıyorsunuz. Bir de kağıt, evrakla ilgili konular, mahkeme, hakkınızı arama, bunlarla ilgili konular olabilir. Bu da sizin için M harfi, E harfi isminde, soy isminde olan bir adam var. Onun böyle yol göstermesiyle böyle bir mahkeme yoluna mı gideceksiniz, bir hakkınızı arama yoluna mı gideceksiniz arkadaşlar? Kağıtlarla, evraklarla elinizde böyle dolaşıyorsunuz ama bunun sonu hayırlı, güzel görünüyor. Hakkınızı arıyorsunuz diyor. Bu arada özellikle sizler için Evinizde, hanenizde bir şey var, böyle sorunlar, sıkıntılar var. Birçoğunuz için aile içinde sorunlar, sıkıntılar gördüm. Çok alttan aldığınızı gördüm ama sürekli idare ediyorsunuz, sürekli alttan alıyorsunuz. Arkadaşlar bakın sürekli siz böyle bir şeyleri idare ediyorsunuz ve sessiz kaldığınızı görüyorum. Elinizden geldiğince. Evet, idare ediyorsunuz, susuyorsunuz ama artık böyle bir yerde de bunalmışsınız. Şöyle bir şey, hane içerisinde birazcık daha diğer kişilerden, diğer aile bireylerinden aynı anlayışı, aynı sevgiyi görmeye çabalayacaksınız. Bunları konuşacaksınız. Gerekirse içinize atacak konuşacaksınız. Ama aile içinde bir kişinin de çok sevinci var, bilginiz olsun. Bir kişi aile içinde böyle nazardan dolayı işinden olduysa veya işte bir sıkıntı yaşadıysa nazarla ilgili özellikle bu kişinin işlerinde düzelme var. Ve özellikle bir yaşlı birisinden mi nazar almış, kendinden yaşça büyük birisinden mi nazar almış arkadaşlar? Bu kişiden gelen nazarın etkisi geçiyor. Yani bu kişinin işi gücü yoluna girecek. Aile içinde bir ferahlıkta etki olacak bu konuyla alakalı. Şimdi söz veya nişandan ayrıldıysanız veya ciddiye giden bir ilişkiden ayrıldıysanız arkadaşlar bakın çok uzaklaştığını düşündüğünüz bir insanla hala yüzük bağınızın devam ettiğini, bu evlilik ayrılığı da olabilir. Yani kişiyle bağınız devam ediyor. Bu kişiyle eninde sonunda görüşeceksiniz, eninde sonunda bir araya geleceksiniz diyor burada. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yay burçları. Şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar sizler için kendisine böyle sürekli işte ben senin için fedakarlık yapıyorum, senin için şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diyen bir insan çok konuşmasını dinliyorsunuz, duyuyorsunuz ama aslında öyle bir durum yok. Anlayamadığınız bir şekilde bir insan size böyle yaptığı iyilikleri söylüyor, başınıza kakıyor. Yani diyor ki işte ben sana şöyle yaptım, böyle yaptım. Öyle bir şey de normalde yok. Aslında siz ona daha fazla iyilik yapmış olabilirsiniz. Çok şaşıracaksınız yapılan konuşmalardan. Ama kırgınlığınız var. Çok kırgınlıklarınız var. Yani yakın çevrenizdeki kişilere kırgınlıklarınız olabilir. Yani içinizde bir küskünlük, kırgınlık gördüm yaylar olarak ve her şeyi böyle yine de bir şekilde güçlü bir şekilde bertaraf ettiğinizi de görüyorum sevgili yaylar. Şimdi bakın burada sanki bir olta atmışsınız da böyle bir şansları, güzellikleri çekiyorsunuz olarak yorumluyorum. Çünkü oltanın ucunda yıldızlar böyle arka arkaya dizilmiş. Siz şansı çekeceksiniz kendinize. Yani artık zamanı geldi, artık sırası geldi, artık yükselmek istiyorsunuz, daha şanslı olmak istiyorsunuz, daha iyiye gitmek istiyorsunuz ya. Bütün bunlar için güzel zamanlar geliyor sevgili yay burçları. Bu arada arkadaşlar bir telefon araması Veya bir telefon mesajı mı bekliyorsunuz? Elinizde telefonda o kadar seviniyorsunuz ki. Yani orada yazan şeyden seviniyor olabilirsiniz veya işte bir arama, gelen aramadan dolayı seviniyor olabilirsiniz. Sizi çok sevinçli gördüm. Göz aydınlığınız var. Sonrasında da sevdiklerinizle de bu mutluluğu, bu sevinci paylaşıyorsunuz sevgili yay burçları. Çok güzel böyle gelişmeler olacak hayatınızda. Hızlıca haber verdiğiniz sevdikleriniz de olacak bu anlamda. Küçük bir zarf çıkmış arkadaşlar. Böyle küçük bir işinizle alakalı gelişmeye yorumluyorum bunu da. Bakın K harfi isminde, soy isminde olan bir insan sanki uzatıyor o zarfı size. Bu da ne demek? Böyle bir kişiden gelecek bir haber demek veya işte bir destek demek, bir yardım da olabilir. Bu şekilde de yorumlanabilir arkadaşlar. Böyle güzel bir zarf göründü. Evet, şimdi aşk hayatınıza bakalım. Sevgili yay burçları, Katina destemle öncelikle aşk hayatınıza bakacağım. Daha sonra da iş hayatınızı yorumlayacağım. Şöyle, evet, kartlarımızdan seçelim arkadaşlar sizler için. Şimdi, evet. Sevgili yaylar, şimdi şey olmuş olabilirse birazcık böyle aklınızdaki kişi ya da sevdiğiniz insanla ilgili, ya her şey benim üzerime geliyor, işte her şey benim, her şeyi ben idare ediyorum gibi bir düşünceniz olabilir. Sanki ilişkiniz varsa ilişkiniz sırtınızda yük olmuş, evliyseniz yük olmuş veya işte birini seviyorsanız yani böyle o sizi, onu sevmek sizi mutlu etmiyor da üzüyor gibi sürekli olarak böyle bir sıkıntılı, bir stresli geziyorsunuz. Herkes soruyor olabilir. Birileri der ki ya niye mutsuzsun? Ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Bakın özel hayatınızı dışa yansıttığınızı gösteriyor. Kartlar özellikle özel hayatınızdaki sorunların, sıkıntıların sizin bütün hayatınızı hemen hemen etkilediğini gösteriyor. Ama bunu bilen bir partner, yani bunun farkında olan bir partner var. Bu önemli arkadaşlar. Yani bu kadar sizi olumsuz etkilediğini bile bile aynı şekilde aynı şeyleri yapmaya devam etmesi de hoş değil. Tabii ki burada ya onunla konuşup bir şeyleri değiştirmesini isteyeceksiniz ya da kendi yolunuza bakmak isteyeceksiniz sevgili yaylar. Çünkü bütün hayatınızı etkiliyor özel hayatınızdaki sorunlar, sıkıntılar. En çok bu yansıdı kartlarıma, bilginiz olsun. Evet, şöyle iş hayatınıza da bakalım yay burçları için. İş ve maddiyat diyelim. Maddiyatla ilgili de tabii ki bize görüler verirse onları da yorumlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi Şimdi arkadaşlar bakın burada özellikle kartlar ne dedi bize biliyor musunuz? Siz geçmişte bazı kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Maddiyatla ilgili olur, işle ilgili olur. Yani belli kayıplar yaşamışsınız. Fakat bu yaşadığınız kayıplardan dolayı hem düşüncelisiniz hem de önünüze bakamıyorsunuz. Yani hep geçmişi düşünüyorsunuz, hep işte şöyle olmuştu, böyle olmuştu diye düşünerek, üzülerek, bunlara belki biraz kafaya takarak ilerliyorsunuz. Böyle olduğu için de yeni adımlar atamıyorsunuz. Burada aslında bir nevi bir mesaj da var size. Yani artık geçmişte yaşadığın sıkıntıları bırak diyor. Unut diyor. Yani kop onlardan. Çünkü önüne bakmalısın, yeni işle ilgili odaklanmalısın veya yeni bir maddi yol çizmelisin kendine. Çünkü giden gitmiş diyor. Özellikle borç verdiyseniz, borç alamıyorsanız, yani verdiğiniz borcu geri alamıyorsanız, böyle durumlarınız varsa arkadaşlar, yani kartlar diyor ki önüne bak artık. Çünkü giden gitti diyor. Kayıp olan kayboldu diyor. Artık sen önüne bakmalısın diyor. Özellikle bilginiz olsun sevgili yay burçları. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.